Haydi Selahattin, haydi Selahattin. Çok geride kalıyorsun Selahattin. Çok geride kaldın. Seni mi bekleyeceğiz?
Komiserim hayırdır ya? Sabah sabah koşular moşular.
Avrasya Maratonu'na katılacağız Ergun.
Yapmayın ya. İddialıyız galiba.
Ben iddialıyım. Ben iddialıyım da bizim bu sepet kafalı uşaktan şüpheliyim.
Amirim, ben katılmasam mı acaba ya?
He. O nereden çıktı şimdi Selahattin? Olmaz. O nereden çıktı ya? Katılacaksın. En atik, en çevik, en dinamik karakol olduğumuzu herkese göstermemiz lazım. Hareketleri.
Bravo vallahi komiserim, koşun koşun. Zaten hatırlıyor musunuz? Rocky'de de böyleydi. Bütün film boyunca Rocky koşuyordu, koşuyordu, koşuyordu. Sonra Apollo'nun ağzını burnunu kırıyordu, kazanıyordu vallahi.
Ne alakası var şimdi Ergun ya? Ne alakası var Raki'yle ya? Rakibi konuşuyoruz biz burada Ergun. Boksör müyüm ben?
Ben boksör müyüm komiserim? Ben boksör müyüm de Rocky'ye örnek veriyorum. Ondan bahsetmiyorum.
Değilsin.
Her şeyin başı koşu diyorum. Mesela ben de koşuyorum. Bütün gün plakçılar çarşısına gidiyorum, geliyorum. Bütün gün koşturuyorum.
Niye peşinde koşturuyorsun? Riv riv peşinde koşturuyorsun Ergun. İşin gücü riv riv. Riv riv. Riv riv bırak. Süpürmeye devam. Hadi Selahattin. Haydi.
Allah Allah. Allah Allah.
Duydun mu?
Allah Allah. Oh be. Vallahi vicdanım rahatladı ya.
Ergun ne haber?
İyidir Ahmet'im, senden?
İyidir. Sana bir şey soracağım.
Sor tabii.
Dün akşam saat 8 ile 9 arasında dükkanda mıydın?
Evet.
Peki. Bizim apartmana elinde çiçekle giren birini gördün mü?
Yo. Neden ki?
Çünkü biri bizim apartmanda giriyor, bizim dairenin kapısına çiçek bırakıp gidiyor.
Hadi ya.
Evet.
Aa. Kim acaba ya?
Bilmiyorum. Ergun. Nazlı'nın peşinde biri var.
Ah hadaranza. İnanmıyorum. Kim olabilir ya?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama bulacağım. Kim olduğunu bulacağım.